Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerlere güzel bir şerbetli tatlı tarifimle geldim. Bugün istiridye tatlısı yapacağız. Hemen burada üç su bardağı toz şekerim var. üç su bardağı su ilave edeceğim. Şerbetimi koyuyorum. Kaynamaya başlasın. Biz de hamurunu yoğurmaya geçelim. Şerbetimi koydum. Şimdi hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Hemen burada yüz gram margarinim var. iki adet yumurtam var. Bir paket kabartma tozu. Hemen üç yemek kaşığı pekmez. Ne pekmezi olursa olsun, evinizde hangisini tüketiyorsanız ondan kullanabilirsiniz. Evet, pekmezimi de koydum. Hemen şimdi irmiğimi de ilave ediyorum. Güzel bir yoğuruyorum. Ununu ve cevizini koyarken göstereyim. Bütün karışımlarımı güzelce yoğurdum. Şimdi hemen iki su bardağı un ilave edeceğim. Güzel bir yoğuracağım. Çok güzel bir tatlı oluyor. Muhteşem. Yapın, deneyin. Aileniz ve bütün yakınlarınıza servis ettiğinizde eminim hayran kalacaklardır. Çünkü çok güzel bir tatlı. Tamamen karıştırmadan şimdi hemen bir su bardağı kıyılmış cevizimi de ilave ediyorum. Şimdi güzel bir hamurumu yoğuruyorum. Yapım aşamasında görüşelim. Hamurumu güzelce yoğurdum. iki su bardağı un yeterli geldi. Elime yapışmaması için iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Evet. Hafif böyle üzerlerine bastıracağız. Çok kalın yapmayalım. Çünkü içini çekmez. Çok güzel bir tatlı oluyor çünkü. Hafif bastıracağım dediğim gibi. Tekrardan bir tane daha yapayım. Evet. Şimdi bütün tatlılarımı yapayım. Desenini verirken göstereyim. Benim tarifimden bir tespih çıktı. Hemen desenini vermeye başlıyorum. Bıçakla da yapabilirsiniz, kaşıkla da yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Şöyle.
Çok güzel bir tatlı tarifi arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Memnun videodaki yaptığım gibi izleyerek yaparsanız memnun kalırsınız. Evet. Böyle üçer çizik üzerlerine koyuyorum. Hemen çeviriyorum. Birazcık yapışabilir. Suya bastırır koyarsanız, değdirirseniz aletinizi neyle desen veriyorsanız yapışmadan bütün işlemini yapabilirsiniz. Evet. Ben bütün tatlılarımın desenini vereyim. Şerbetini koyarken göstereyim. Tatlılarım çıktı. Hemen şimdi şerbetini koyuyorum. İlk sıcaklığını çıkarttım tatlılarımızın. Şerbetimiz ılık olacak. Benim vaktim olmadığı için çok şerbetimi soğutamadım ama vaktiniz olursa soğutursanız çok daha güzel olacaktır. Anneciğim,
Efendim.
o tarafa çıkar mısın? Önüne geliyorsun ışığın. Akşam üzeri oldu birazcık. Evet. Şerbetini güzelce çektireceğiz. Vaktiniz olursa bir iki saat dinlendirin. Çok daha güzel ve muhteşem olacaktır tatlımız. Evet. Şimdi tatlım şerbetini çeksin. Güzelce tekrardan göstereyim. Evet, istiridye, istiridye tatlım dilimde dönmedi. Muhteşem oldu, çok güzel oldu. Lokum gibi oldu. Bu güzel tatlımı, bu güzel tatlımı yapacak olanlara, deneyecek olanlara kızım bana laf atıyor oradan.
Bence sen yaşlandın anne artık.
Şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.